Ton ton dedenin çiftliği. Çiftliğinde herkes var. Ama çok sıkılıyorlar. Birlikte çözüm arıyorlar.
Canım çok sıkılıyor ya.
Ee, ne yapsak acaba?
Benim aklıma bir fikir geldi. Hadi bir oyun oynayalım. Ne oyunu? Hmm, buldum. Körebe.
Yaşasın, hemen oynayalım.
Ton ton dedenin çiftliği. Hey ya hey ya hey. Körebe oynayalım haydi. Hey ya hey ya hey. Oyuna başlamak için.
Ee, ne yapacaktık ben unuttum.
Önce bir ebe seçmeli. Hey ya hey ya hey. Başla tekerlemeye ebeyi seçelim şimdi.
Oo, portakalı soydum, başucuma koydum. Ben ebeyi sonunda buldum. Duma duma dum.
Aa, ebe Mert oldu.
Hemen gözlerini bağlayalım ve kendi etrafında döndürelim.
Herkes uzaklaşınca başladı körebe. Hangi sesi duysa Mert gitti o yöne.
Mert, buradayım.
Aa, beni bulamaz ki.
Uzun uzun mörlerken hemen ineği ebele.
Buldum seni inek. Ebe.
Ton ton dedenin çiftliği. Hey ya hey ya hey. Körebe oynayalım haydi. Hey ya hey ya hey. Ton ton dedenin çiftliği. Hey ya hey ya hey. İnek ebe olacak şimdi. Hey ya hey ya hey. Kendi etrafında dönsün bağlıyken gözleri.
Hı hı. Gözlerini bağladık. Hadi bir turda döndürelim.
Herkes uzaklaşınca başladı körebe. Hangi sesi duysa inek gitti o yöne.
Hadi inek sesime gel.
Hadi inek, ebele bizi.
Balık dokunuyor sana durma hemen ebele.
Ee, kuyruğu unuttum, hemen ebelendim.
Ton ton dedenin çiftliği. Hey ya hey ya hey. Körebe oynayalım haydi. Hey ya hey ya hey. Ton ton dedenin çiftliği. Hey ya hey ya hey. Unutkan balık ebe şimdi. Hey ya hey ya hey. Kendi etrafında dönsün bağlıyken gözleri.
Hmm, bakayım gözler bağlı mı?
Hiçbir şey göremiyorum.
Tamam, şimdi o zaman dönme zamanı.
Herkes uzaklaşınca başladı körebe. Hangi sesi duysa balık gitti.